Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Word'de bir belge hazırlama işlemini göreceğiz. Bu belge bir dilekçe olarak düşüneceğiz. Örneğimizde bir dilekçe üzerinden vereceğiz. Nasıl yapıyoruz bir görelim. İlk önce Microsoft Word'u açtığımız zaman buradaki tool'lardan size bahsetmek isterim. Yukarıda giriş, ekle, çiz, tasarım, düzen, başvurular, posta gönderi, gözden geçir, görünüm seçenekleri var. Bunların altında da kısa yol tool'ları var, araçları var. Bakın her birini tıkladığım zaman ayrı ayrı açılmakta. Görmüş olduğunuz gibi. Ben giriş kısmına geldim. Örneğin bir tane yazı yazayım. Örnek bir yazı yazıyorum. İ, I, B, F veyahut da İ, I, B, F demeyeyim de Shift'e bastım ve Na'sını ayırdım. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz ben buraya Ekonomi Bölüm Başkanlığı'na dilekçe yazacağım. Bu dilekçe kapsamında biçimi Times New Roman olması gerekirken Calibri olan, ki bunu hepsini seçip Times New Roman yapalım. Resmi belgelerde ya Times New Roman kullanılır veyahut da Arial kullanılır. Ben şurada T harfine bastığım zaman görmüş olduğunuz gibi Times New Roman karşımıza geldi. Arial de kullanabilirsiniz ve genelde büyüklük 12 olur. 12 punto ve satır aralığı ne olması lazım? 1.15 veya 1.5 olması lazım. Ben 1.5 yaptım. 1.5 yaptıktan sonra bu bir dilekçe olacaksa kalın yapıyorum ve sayfanın ortasına getirdim. Şimdi bu sayfanın ortasına getirirken burada bir nüans var. Sayfanın ortasına getirdim. Bakın şurada gizle göster bizim yapmış olduğumuz hareketleri gösterir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Örneğin bunu sayfanın ortasına getirirken Space'e basarsanız burada Space'e bastığınızı görürüm.
Veyahut da tab tuşuna basarsanız tab tuşuna bastığınızı görürüm. Ok işaretleriyle. Enter'a basarsanız yine aynı şekilde görürüz. Bunun ne gibi faydası var? Bu belgede yapmış olduğumuz işlemleri görüp nerede başladık, nerede bittik bunları anlamak için yapabiliyoruz. Örneğin şimdi bunları siliyoruz ki sayfayı ortaya almak için bu asla kullanılmamalıdır. Neden? Çünkü şurada sola yasla, ortaya al, sağa yasla, iki yana yasla seçenekleri varken uzun süre space'e basmak doğru bir şey değil. Ne yapıyorum? Sadece komutu veriyorum. Sayfanın ortasına geldi. Dikkat ederseniz bakın buralarda cetvel var. Eğer sizin açtığınız zaman Word'de cetvel yoksa görünüm kısmından cetveli etkin hale getir seçmeniz gerekiyor. Çünkü bir yazıda önemli bir şey cetvelin olması. Girişe geldim. Bakın Enter kısmı burada. Enter'a bastığım zaman kendisi bir yukarıda olan özellikleri alt satıra geçirdi. Ama ben bu özelliklerden birkaçını iptal edeceğim. Örneğin kalın olmasını istemiyorum. Örneğin iki yana yaslı olmasını istiyorum. Ama hepsi Times New Roman olmalı. Bir belgede yazı tipi bütünlüğü çok önemlidir. Sayfanın yarısını Times New Roman, yarısını Arial, yarısını Calibri, böyle bir şey olmaz. Bu bir hatadır. Bu hoş da gözükmez. Şimdi yazıyorum. Bunu yazarken videoyu duraklatmayı planlıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yazımızı yazdık. Ama yazımızı yazdığımızda bazı hataların olduğu karşımıza çıktı. Nedir? Bölümünüz dedikten sonra öğrencileri olarak yerine bu şekilde yazmış. Bakın altını kırmızı renkte işaretlemiş. Bu şu demek. Şu demek, yani burada bir hata söz konusu ve bu hatayı düzeltmemi istiyor. Bunu düzeltirken üzerine mouse'la gelip sağ klik yaptığım zaman bakın bana seçenekler sunuyor. Örneğin şunu seçtiğim zaman hop kendisi düzeltiyor. Tarihinde yazacaktım. Bakın bunlardan hangisini demek istediğim konusunda bana ipucu veriyor. Hemen seçiyorum. Yanlış yeri seçmişim. Hemen düzelteyim. Tarihinde.
Bakın şurada ekte diyeceğiz. Şu mu? Ekte, pardon. Görmüş olduğunuz gibi kendisi yani bunu düzeltme işlemini yapmakta bize yardımcı olmak. Dikkat ederseniz bu paragrafta satır başı bırakmamışız. Satır başı bırakmak için şu imlecimiz yanıp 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 sönen şeye imleç denmekte. Bu imlecimiz buradayken tab tuşuna basarsak satır başı yapar. Ve bundan sonra yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz paragraflar, bakın Enter'a basıyorum, hep o satır başından devam eder. Diyelim ki biz satır başı hiç yapmadık. Yani şurada görmüş olduğunuz satır başı değil, bu başta. Yine aynı şekilde bu da şöyle görmüş olduğunuz gibi başta yer almak. Ve bu yaklaşık 4 sayfa, 5 sayfa. Ben bunların toplu olarak satır başını yapmak istiyorsam hepsini seçiyorum. Bakın şuradaki çeltik, ilk başta olan çeltik nedir arkadaşlar? Satırın başlayacağı yeri göstermekte. Yaklaşık 1.25 civarı. Şuradaki çeltik satırın nereden devam edeceğini söylemekte. Şuradaki ise alttaki kısmın nereden devam edeceğini göstermektedir. Biz tekrar eski haline alalım. CTRL Z'ye basarak eski halini alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi satır başları 1,5 satır aralıklı olarak eklenmiş. Şurada ekler dedim. Bu eklere de biraz çeki düzen vermek istiyorum. Bunu seçtikten sonra kalın ve altı çizgili yapıyorum. Ve bu aşağı tarafa geliyorum. Yine arkadaşlar kalın ve altı çizgili olarak devam etmekte. Bunu istemiyorum. Buraya bir rakam ekleyeceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi 1 dedim. Nedir? Katılımcıların listesi şeklinde sayfamı küçültüp şöyle bakmak istiyorum. Sağ alt tarafta ne yapıyorum arkadaşlar? Şu kısma baktığım zaman sayfamı küçük olarak görüyorum. Veya sayfamı görmek istiyorsam şöyle de yapabilirim. Görünümden burada birden çok sayfa diyerek sayfaları buradan kuş bakışı bakabilirim. Gayet güzel gözüküyor. Tam bir dilekçe. Sadece buraya tarihi eklemedik. Tarihi de sizler eklersiniz. Şimdi benim ikinci bir sayfaya ihtiyacım var. Çünkü katılımcıların listesini oluşturacağım.
Katılımcıların listesini oluşturmak için ikinci sayfayı yaparken bakın imlecim en sondayken, şurada en sonda şu kısımda ken birincisi Enter'a basarak, bakın şunu da göstermek istiyorum. Burada Enter'a bastığımız zaman kendisi bize yardımcı olmak için Word programı hemen 2'yi kendisi koydu. Örneğin ben buraya yazsaydım 3'ü koyacaktım. Şöyle aşağı indirdikçe bana rakamlar konusunda yardımcı olacaktı. Ama siz rakam bırakmak istemiyorsunuz. Tekrar Enter'a basarsanız o rakamlar kendini bırakır. Şimdi biz işlemi tekrar geri alalım. Yeni sayfa açmak için yapacağımız birinci yöntem şu şekilde arkadaşlar, Enter'a basıyoruz. Bakın diğer sayfa açıldı. Fakat diğer sayfa katılımcı listesi sayfası. Bu sayfa dilekçe sayfası olduğu için bu şekilde yapmanızı istemiyorum. Nasıl yapacağız hocam peki? Bunlar birbiriyle bağımsızlar. Bağımlı olsaydı, yani bir belgenin bir bölümün devamı olsaydı evet bu şekilde yapabilirdiniz. Ama bunlar birbirinden bağımsız olduğu için şurada Enter'a bastıktan sonra arkadaşlar ekleye geliyorsunuz. Ekleden sayfa sonu diyorsunuz. Bakın sayfa sonunu eklemiş olduk. Veya aynı şekilde ekleye geldik. Boş sayfa diyoruz. Bakın yeni boş sayfayı oluşturdu ve diğer sayfanın başına aldı. Bakın şuraya da sayfa sonu ekledi. Bunun çok büyük bir artısı var. Örneğin ben buraya bir şeyler eklesem şuradaki düzen değişmez. Örneğin ekleyelim. Şöyle hayali şeyler ekleyelim. Bakın aşağı doğru iniyorum. Diğer sayfanın başı bakın hiç değişmiyor. Görüyor musunuz? Böylece birinci sayfa dışında yapmış olduğum değişikliklerden diğer sayfalar etkilenmiyor. Formatı korumuş oluyor. Şimdi şuraya gelelim. Tekrar görünümü normal hale getirelim. Şunu biraz büyütmek için klavyeden CTRL'ye basıp mouse'un tekerleğini kullanarak, bakın şurada mouse'un tekerleğini kullanarak ileriye geriye çekerek büyütme küçültme işlemi yapmaktayım. Şuraya yazıyorum. Ek 1. Katılımcı listesi. Listesi. Yine şurada küçük bir hata yapmışız. Katılımcı listesi. Buraya bir tablo ekleyeceğim. Yine bu kalın olsun arkadaşlar. Kalın yapmak için seçiyorum. Seçme işlemi de şöyle yapıyorum. Üzerine gelip iki kere tık tık yaptığım zaman seçiyorum. Tekrar gösteriyorum. Bunu tamam. Sadece katılımcıyı seçeceksem bakın şu bir kere tıklıyorum. Şayet hepsini seçeceksem Biraz uzun tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hepsini seçiyorum. Sol kliğe tık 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 tıkladığım zaman hepsini seçti. Hemen seçtiğim şeyleri kalın yaptım. Buraya bir tane tablo ekleyeceğim. Tablo eklemek için arkadaşlar ekle kısmına geldim ve tablolar kısmına geldim. Bakın tabloları görmüş olduğunuz gibi satır, sütun ne kadar isterseniz. Sadece mouse'u sürtüyorum buraya. Herhangi bir yeri tıklamıyorum. İstediğim kadar buraya ne ekleyebilirim arkadaşlar? Satır veya sütun ekleyebilirim. Başlangıç için ben buraya 3 tane satır ekleyeyim. 3 özür dilerim. 2 satır, 3 sütunlu bir tablo yaptım. Hatta şurada göster gizleyi de kapatayım. Şimdi sevgili arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu üst taraftaki menüyü görüyor musunuz? Neler var? En son görünüm ve yardım var. Ben tabloyu tıkladığım anda bana tablo tasarım ve düzen de çıkıyor. Bu biraz önce de söylediğim gibi tablo ile ilgili yardımcı tuşların karşımda gözükmesi için çıkıyor. Bakın boş tıkladım, kayboldu. Tıkladım, tekrar tabloyu, tekrar geldi. Boşu tıkladım, gitti. Örneğin bir resim yapsanız, buraya resim ekleseniz bu sefer de resim için yardımcı araç tool'ları gelir. Anlaşıldı mı? Yani bunu birçok şeyde çalışmada kayboldu, geldi diyebilirsiniz. Başlıkları yazıyorum. Hemen şimdi diğer hücreye geçeceğim. Tab tuşuna bastım. Diğer hücreye geldim. Buraya adı, şuraya da soyadı dedim. Tab tuşuyla geçiş yapıyorum. Mouse'la da geçebilirim. Bakın mouse'la da geçiyorum istediğim yere. Ama mouse'dansa tab'ı kullanmak, klavyeyi kullanmak daha kolay gelebilir. Numarayı yazıyorum. Adını yazıyorum. Tab tuşuyla bir bastım. Şimdi bir başka arkadaşım daha var. Bunu eklemek için yeni bir satır eklemeliyim. Yeni bir satır eklemek için ya imlecim buradayken sağ klik yapıp ekle deyip ekle dedikten sonra üste alta satır ekle diyebilirim. Sütun ekle diyebilirim. Bakın üste sütun ekledi. CTRL-Z'ye bastım, geri aldım. Sağ klik yaptım. Ekle diyorum. Alta sütun ekle dedim. Bakın alta sütun ekledim. Fakat size tavsiyem şu. İmleciniz en son hücredeyken Tab tuşuna basarsanız yeni satırı kendisi getirir.
Evet arkadaşlar, ikinci kısmı, ikinci bir katılımcıyı eklemek istiyorum. Bunun için de tekrar ne yapıyorum? Numarayı yazıyorum. Tekrar tab tuşuna bastım. Yeni bir sütun geldi. Tekrar yeni bir kullanıcı ekleyelim. Yine aynı şekilde son bir tane daha ekleyeyim. Evet, tablomu bitirdim. Fakat benden şunu istediler. Ya bu tablo sayfaya çok dağılmış. Biraz düzgün yapalım vesaire dediler. Bakın tablonun şu sağ alt köşesinde küçük bir karecik var. Şunu mouse'la tutup sağ, aşağı, sola istediğim gibi bununla bakın görmüş olduğunuz gibi oynayabilmekteyim. Örneğin tablo şu büyüklükte olsun. Eğer bize bir tablo büyüklüğü verilirse bunu da yapmak için sevgili arkadaşlar şurada tablonun büyüklüğünü ayarlayabiliriz. Yani bir tablonun ölçütleri varsa gelip şurada tablo özelliklerinden bunu ayarlayabiliriz. Bakın tablo özelliklerine geldik. Boyutunu şuradan ayarlayabiliriz. Eğer bize verilmişse. Satırların, yazıların nerede olacağını konusunda bu kısım bize yardımcı olabilir. Satırların, sütunların büyüklüklerini ayarlayabiliriz. Kenar kısımları ayarlayabiliriz. Nasıl? Şurada kenarlıklar ve gölgelendirmeden isterseniz çizgi, çizgiler kalın olabilir, işte çizgiler olmayabilir gibi işlemleri tablo özelliklerinden sağ klik yapıp özelliklerden tekrar gösteriyorum. Bakın şu artıyı seçtim. Şöyle tekrar bakayım. Şu artıyı seçtim. Tablo seçildi. Sağ klik tablo özellikler diyerek bunu ayarını yapabilirim. Şimdi burada hoşuma gitmeyen şey, dikkat edersek yazılar sol üstte. Bunu şurada düzen kısmından istediğim gibi, istediğim yere bakın tek bir hareketle getirebiliyorum. Bakın hücrenin içinde resmen gezdiriyorum bunları.
Örneğin şu hoşuma gitti, bu olsun dedim. Hatta bu olmasın. Yazılar sola dayalı ve ortada olsun. Başlıklar ortanın ortası olsun. Bu daha çok hoşuma gitti. Bana şunu söylediler. Burada kaç kişi olduğunu da sıra olarak göster. İmlecim öğrenci no sütunundayken sağ klik yapıp ekle diyorum. Ekledikten sonra sola hücre ekle diyeceğim arkadaşlar. Sütunun soluna hücre ekle dedim. Sağına da ekleyebilirdim. Bakın buraya bir hücre daha eklendi. Buraya da sıra no diyorum. Sıra no dedim. Ama bu da yine görmüş olduğunuz gibi şeyde kaldı. Ortanın ortasına aldım. Buradaki sıra numaralarını yazarken yine bu şunları da işaretleyeyim. Bu da yine ortanın ortası olsun. Sıra numaralarını yazarken şurası 1, aşağıya geçtim 2, aşağıya geçtim 3, aşağıya geçtim 4 şeklinde yazarsanız büyük bir hata yaparsınız. Çünkü bu bir tabloda sıra numarası verilmesi için kullanılabilecek en kötü yöntemlerdendir. Neden? Çünkü örneğin yeni bir satır yazdığım zaman bakın 5 gelmedi. 5'i tekrar yazmanız lazım. Veya patronunuz, amiriniz dedi ki Hande ile Can'ın arasına yeni bir isim ekle dedi. Ben bakın ekleme işlemini farklı yöntemlerle de yapabiliriz. Bakın şurada artı çıktı. İkisinin birleştiği yere şöyle de ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. İki satırın birleştiği yerin üzerine mouse'u getirdim. Artı çıktı. Tıkladığım zaman tekrar geldi. Bakın görüyor musunuz? 1, 2, boşluk, 3, 4. Bunun 40 kişi olduğunu düşünün. Tekrar rakamları güncellemem gerekir. Bu bilgisayar mantığına aykırı. Bilgisayar size hizmet etmeli. Siz bilgisayara değil. O yüzden bunun kolay yolunu ben şimdi size göstereceğim. Şunu siliyorum. Eğer buraya numaralandırma ekleyecekseniz seçip giriş kısmından ne yapıyorum arkadaşlar? Numaralandır diyorum ve numaralandırma işlemini yapmış oluyor. Şu biri tekrar alayım. Şuradan 1, 2, 3, 4. Şimdi bunu 1, 2, 3, 4 değil de 40 olarak düşünün. Veyahut da 400 tane kişiyi numaralandığınızı düşünün. Ve patronunuz ikinci sıraya, ikinci, üçüncü sıraya yeni bir kişiyi eklemenizi istediğini düşündüğünüz zaman şuna sadece sağ klik yapıp veyahut da yine tekrar şuraya gelip dediğiniz zaman bakın şuradaki bütünlük bozulmuyor.
5'e attı, 3'e attı. Yani sıralama şaşmıyor. Bunlar basit ama o an için önemli özelliklerden bir tanesidir. Siz de yazmakla uğraşmıyorsunuz. Örneğin şuraya geldiniz, yeni bir satır ekleyeceksiniz. Tab tuşuna bastığım zaman 6'yı bizim için yazmak. Diyelim ki şu satırı sileceksiniz. Bu satırı sildiğiniz zaman da yine aynı şekilde burada aşağı doğru sıralama bütünlüğü bozulmamaktadır. Tabii ben şunları istemiyorum. Bunları silmek için de hücre sil dedim. Tüm satırı sil diyorum. Eğer sola kaydır dersem şöyle bir görüntü olur. Bakın şurası boşluk oldu. Gördünüz mü? Bunu ne diyeceksin? Ne diyeceğiz? Sağ klik yap, sil, hücre sil, tüm satırı sil deyip tamam dedim, sildi. Tekrar geldim. Tüm satırı sil diyorum. Silden hücre sil. Tüm satırı sil dediğim zaman bu da gitmiş oldu. Şu üst kısmı çok hoşuma gitmedi. Yani diğerleriyle aynı renkte. Bunun başlık olduğunu göstermek için bir tık rengini değiştirmek istiyorum. Düzen kısmına geldim. Bakın şurada renkler kısmı var. Pardon, şu tablo tasarım kısmındaydı. Şuraya geldim. Bir tık koyu yapıyorum. Yalnız çıktıdan gözükmesi için çok koyu yapmayacaksınız. Şöyle bir tık koyu. Fark edebiliyorsunuz değil mi? Şöyle bir tık koyu yapıp eğer çok koyu yaparsanız hem kartuş daha çok gider hem de yazı okunmaz. Şimdi gayet güzel bir hani yukarının başlık olduğu, sıralamamız gayet düzenli. İsterseniz küçültme, büyütme işlemleri yapabilirsiniz. Hoş bir görüntü elde ettik. Eğer tablomuza hazır tasarımlar kullanmak isterseniz de değişik tasarımlar var. Bunlardan zevkinize uygun herhangi bir tanesini de şöyle amacınıza uygun kullanabilirsiniz. Bu hazır tablolarda yine burada sizin sadece mouse'u sürerek burada kullanabileceğiniz tasarımları karşınıza çıkartmakta. CTRL-Z basıyorum. Tekrar geri geliyorum. Bu gayet iyi oldu. Sayfalarımı kuş bakışı görmek için görünüme geldim. Görünümden birden çok sayfa dedim. Bakın şu kısım dilekçem. Şu kısım ise nedir arkadaşlar? Tablo. Şurada bir şey unutmuşuz sadece. Şuraya şunu silelim. Şu kısım ise tablom. Tekrar bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bunları gördükten sonra da çıktısını alıyorum ve dosya, farklı kaydet, göz attan masa üstüne geldim. Masa üstüne bir tane klasör oluşturuyorum.
Diyorum ki ders uygulama 1 diye. Bunun içine giriyorum. Enter'a basarak içine girdim. Buna bir isim veriyorum. Dilekçe çalışması. Kayıt türünü Word belgesi yapabilirim, PDF yapabilirim, herhangi bir tanesi yapabilirim. Ama benim için DOC uzantısı, bu DOC uzantısı önemli. Sınavlarda falan birçok insanın karşısına çıkmakta. DOC uzantılı bir dosya olarak kaydediyorum. Artık kayıtlı. Bugünkü konuyu burada bitirelim.